Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Euler Cauchy denklemi ve Legendre denklemini vereceğiz. Ee, A ve B e, reel sayılar olmak üzere A sıfırdan farklı. A K çarpı A X artı B üzeri K çarpı E üzeri K eşittir F X biçimindeki diferansiyel denkleme Legendre diferansiyel denklemi adını veriyoruz. Burada B'miz sıfır olduğunda da o zaman da Cauchy, e, Euler Cauchy e, diferansiyel denklemi adını vereceğiz. Burada A X artı B eşittir E üzeri T dönüşümü yapıyoruz. A X artı B E üzeri T dönüşümü yaparsak bizim aslında şurada nelerimiz var? Yüksek mertebeden türevlerimiz var. Ee, yüksek mertebeden türevde örneğin ben ikinci mertebe için ikinci mertebe, üçüncü mertebe türevleri hesaplamam lazım. Yani nelerimi hesaplamam lazım? Mesela dy bölü dx. Bunu bulmam lazım. D kare y bölü dx kare, bunu bulmam lazım. Ee, şeklinde. Ee, biz bu türevleri hesaplarken arkadaşlar bunları hesaplayıp yerine yazdığımız zaman bizim karşımıza sabit katsayılı diferansiyel denklem çıkıyor ve sabit katsayılı diferansiyel denklemi çözerek e, Euler Cauchy denklemini ve Legendre diferansiyel denklemlerini çözmüş oluyoruz. O zaman e, dy bölü dx nasıl hesaplayacağız? Bir ona bakalım. Elimdeki dy bölü dx'im aslında ben e, ax artı b eşittir e üzeri t dönüşümü yaptığıma göre e, değil mi? Buradan önce ben y'nin t'ye göre türevini alsam, t'nin de x'e göre türevini alsam, değil mi? Ne yaparım? Burayı zincir kuralı uyguladım. Dy bölü dx'i elde ettim. Buraya baktığımız zaman şuradan biz ne elde ederiz? A dx eşittir e üzeri t dt'yi elde ederiz. O halde dt bölü dx'imiz bizim buradan e, her tarafı e üzeri eksi t'ye böldüğümüz zaman dt bölü dx'imiz a çarpı e üzeri eksi t'yi bize veriyor. Getirip şurada yerine yazarsam dy, dy bölü dx eşittir a çarpı e üzeri eksi t çarpı dy bölü dt'yi elde ediyoruz. Biz birinci türevini elde ettik. İkinci türevini nasıl bulacağız? Şimdi ikinci türevimiz bizim y iki üssü d kare y bölü dx kare. Aslında şu nedir? D bölü dx dy bölü dx'tir. Yani birinci türemin x'e göre bize neyini verecek? Türevini verecek. Şimdi ben birinci türevini bulmuştum. Benim birinci türevim y üssü eşittir a çarpı e üzeri eksi t dy bölü dt idi. Birinci türevim. Getirdim şurada yerine yazdım mı? Yazdım. Şunu yazdım yerine.
O zaman şimdi burada ben x'e göre türev almak istiyorum. Şimdi şu içindeki ifadeyi bir görmeyin bakalım. Şuraya biz ne desek? Ee, h mı desek? H diyelim. Yani ben aslında şu dh bölü dx'i hesaplamak istiyorum. Amacım o. Peki ben bu dh bölü önce t'ye göre t'nin de x'e göre türevini alırsam yine dh bölü dx hesaplayabilir miyim? Evet. O halde <clears throat> bir dakika. Şöyle dedik, h dedik. E, bu ifadenin bu ifadenin neydi? Ee, ah, bir dakika şey oldu. Bu ifadenin önce ne yaptık? E, t'ye göre t'nin de x'e göre türevini aldık. Şimdi e, tabii şurada ben aslında farklı bir yöntem izlemişim de. E, sonra biz ne yapacağız arkadaşlar burada? E, ben bunu bunu yazalım. Ha, şimdi. Hı. Eşittir diyorum. Ee, D bölü dx, pardon D bölü dt A çarpı E üzeri eksi t dy bölü dt dt bölü dx diyorum. Şimdi o zaman biz bunun neyini almamız lazım? E, T'ye göre türevini almamız lazım. E, o halde şimdi biz bunun t'ye göre türevini alacaksak e, bir, şu bizim birinci fonksiyonumuz, şu da bizim ikinci fonksiyonumuz. E, birinci, birinci fonksiyonun türevi değil mi? Yani ben şöyle yapacağım şimdi burada. Şu birinci fonksiyonun türevi çarpı ikinci. İkinciyi yazdım çarpı birinci fonksiyonun türevi. Tabii şurada bir tane de bu bizim çarpı dt bölü dx'imiz geldi. Artı tekrar şunun içinin türevini alıyorum. Birinciyi aynen yazdım. A çarpı e üzeri eksi t. İkincinin t'ye göre türevi d bölü dt içinde dy bölü dt dedik. Dt bölü dx'imiz de burada oldu. Şimdi dy bölü e, şunun türevini aldığımız zaman a çarpı e üzeri eksi t'nin türevini aldığımız zaman e, eksi a çarpı e üzeri eksi t geldi. Dt bölü dx'in biz aslında a çarpı e üzeri eksi t olduğunu biliyorduk değil mi? Şuradan dt bölü dx'imizi biz a çarpı e üzeri eksi t olarak bulmuştuk. Bu da a üzeri, a üzeri eksi t idi. Şuradan ne geldi? Dy bölü dt ifadesi geldi.
Şuraya baktığımız zaman yine biz bu dt bölü dx'e a çarpı e üzeri eksi t dedik. A çarpı e üzeri eksi t. Şuradan da bir a çarpı e üzeri eksi t vardı. Oldu bana a kare e üzeri eksi iki t oldu. Peki şu ifade nasıl yazılır? D bölü dt, dy bölü dt şeklinde. Bu ifade de d kare y bölü dt kare biçiminde yazılır değil mi? Onu da getirdim buraya yazdım. Evet. Şimdi baktığımız zaman şuradan yine bir a karemiz geldi. E üzeri eksi iki t'miz geldi. Buradan a kare e üzeri eksi iki t geldi. E, yani eksi a kare e üzeri eksi iki t dy bölü dt artı a kare e üzeri eksi iki t d kare y bölü dt kare ifademiz geldi. A kare e üzeri eksi iki t parantezine aldığım zaman d kare y bölü dt kare eksi dy bölü dt ifadesini elde ettim. Demek ki benim ikinci mertebeden türevim de neye eşitmiş arkadaşlar? Şu ifadeye eşitmiş. Üçüncü mertebeden türev ise e, yine ne yaparız? D bölü dx ikinci mertebeden türevi alırız. E, o ifadeyi ikinci mertebeden türevi aldım. E, ayrı ayrı türevler toplamı şeklinde yazdım buraya. D bölü dx birincinin türevi dedik. Artı D bölü dx ikincinin türevi şeklinde söyledik. O zaman şuraya önce bunu uygulamışım buradaki yazımda. İstediğinizi yapabilirsiniz. Mesela burada e, önce birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci şeklinde yazabiliriz. Ve bu işlemlere devam ettirdiğimiz zaman şu ifadeyi elde ediyoruz. Bu işlemlere devam ettir-, ettirirsek e, bunu elde ediyoruz arkadaşlar. Ve y'nin üçüncü mertebeden türevinin de e, tabii şu işlemler birazcık daha e, uzun işlemler. E, a küp çarpı e üzeri eksi t a çarpı d üzeri d küp y bölü dx kare eksi iki d kare y bölü dx kare artı iki çarpı dy bölü dx ifadesini bize veriyor. Daha sonra burada bu türevlerini bulup denklemde yerine yazıyoruz. Biz sabit katsayılı diferansiyel denklem elde ediyoruz. O diferansiyel denklemi çözerek e, o diferansiyel denklemi çözüyoruz ama tabii t cinsinden bir diferansiyel denklem çözüyoruz. Daha sonra ax artı b eşittir e üzeri t dönüşümünden x'i çekip e, yerine yazdığımız zaman çözümü elde ediyoruz. Elimizdeki diferansiyel denklemde b eşittir sıfır olduğunda da Euler, o denklemimizde de Euler Cauchy diferansiyel denklemi diyoruz. <clears throat> Şimdi şurayı birazcık devam ettirebiliriz aslında. Ee, şu ifadeyi devam ettirelim.
Şöyle mavi kalemle devam ettireceğim. Ne yaptık biz buradan? Ee, ikisini ayrı ayrı ayırdık değil mi? Daha sonra e, birinciyi biz ne yaptık? Aynen e, yazdık. İkincinin türevi dedik. Artı ikinciyi aynen yazdık. Birincinin türevi dedik. Tabii şurada ne eksiğimiz var? Şu eksiğimiz var. Artı e, a çarpı e üzeri eksi iki t'nin türevi, yani benim de şu d kare y bölü d t kare çarpı d bölü dx a kare e üzeri eksi iki t ifadem mevcut. Artı birinciyi aynen yazdım. A kare çarpı e üzeri eksi iki t. Bunu aynen yazıyorum. D bölü dx e, d kare y bölü d t kare ifadesi mevcut. Şimdi şurayı yine ne yapacağız biz? Ee, önce t'ye göre, bakın şuraya, oraya da başka bir kalem kullanalım. Şuraya ben ne yaparım bu ifadede? Önce d bölü dt eksi a kare e üzeri eksi iki t, sonra dt bölü dx yazarım. Yine e, şurada da aynısını yaparım değil mi? D bölü dt dy bölü dt derim. Sonra da dt bölü dx derim. Buraya aynı şekilde, şuraya aynı şekilde d bölü dt a kare e üzeri eksi iki t derim. Sonra dt bölü dx derim. Ve şuraya da yine d bölü dt d kare y bölü dt kare derim. Sonra da dt bölü dx derim. Hepsinde, şunların hepsinde bana ne gelecek buraya? A çarpı e üzeri eksi t ifadesi geldi. Bakın şurada da a çarpı e üzeri eksi t ifadesi geldi. Şurada da a çarpı e üzeri eksi t ifadesi geldi. Bakın şurada da a çarpı e üzeri eksi t ifadesi geldi. Evet, başka şuradaki türevden ne geldi? Ee, eksi a kare eksi ikiyi attım. Yanına iki a kare e üzeri eksi iki t ifadem de nereden geldi? Buradan geldi. Ee, şuradan ne gelecek? Şu ifade tabii ki, bakın şu ifade d kare y bölü d t kareyi verecek bana. Ee, buradan bu ifadeden şuradan ne gelecek? Eksi, bakın şu şuradan Eksi iki a kare e üzeri eksi iki t gelecek. Şuradan da a çarpı e üzeri eksi t geldi. Buradan da d küp y bölü d t kare ifadesi geldi. Baktığım zaman baş, başında bakın e, şuradan bir a çarpı e üzeri eksi t geldi. Şuradan da a kare çarpı e üzeri eksi iki t geldi. Şu ikisini birleştirdiğim zaman a küp e üzeri eksi, eksi üç t oldu mu? Oldu değil mi? A küp e, e, şuradan a, a küp e üzeri eksi üç t ifadesi geldi bana. Şurası ne oldu? Bakın artı dedik. Burası ne oldu? Şuradan yine bana a küp e üzeri eksi üç t ifadesi geldi. Şurayı düzenlediğim zaman iki a küp e üzeri eksi üç t geldi. Şurayı düzenlediğim zaman şurası üç t olacak. Olması lazım. Burayı düzenlediğim zaman <clears throat> şurayı düzenlediğim zaman oradan bana ne geldi? E, eksi a küp yine a üzeri eksi üç t geldi. Şurayı da söylemiştik. Eksi iki a küp e üzeri eksi üç t geldi. Onları düzenlediğimiz zaman a küp çarpı e üzeri eksi üç t çarpı d küp y bölü dx kare eksi iki d kare y bölü dx kare artı iki çarpı dy bölü dx'i elde ediyoruz. Evet. Daha sonra da bunu denklemde yerine yazdığımız zaman sabit katsayılı diferansiyel denklem elde ediyoruz ve denklemi çözerek de çözümünü bulmuş oluyoruz. Evet. E, örneğimizde x kare y iki üssü artı x çarpı y üssü eksi a kare y eşittir sıfır denklemin çözümünü bulunuz diyor. Şimdi baktığımız zaman şöyle bir önce bir inceleyelim, başa dönelim. A x artı b üzeri k, y üzeri k gibi bir ifade var burada değil mi? Bizde b ifadesi ne oldu burada? sıfır oldu. sıfır olduğu için bakın şöyle bir denklemimiz var. Böyle bir denklemimiz var. Biz bu denklemimiz aslında Cauchy-Euler diferansiyel denklemi. Ben burada ne yaparım? Ee, nasıl bir çözüm bulurum? X kare olduğunu bakın x'in kuvvetleri şeklinde x eşittir e üzeri t dönüşümü yapsak x eşittir e üzeri t dönüşümü yapalım. Biz ne yapacağız? Neleri bulmamız lazım? Bir, y üssü nedir? Onu bulmamız lazım. İkincisi y iki üssü nedir? Onu elde etmemiz lazım. Dy bölü dx'imizi hesaplayalım önce. Dy bölü dx'imizi hesaplayalım. Dy bölü dx'imiz eşittir. Dy bölü, önce ben t'ye göre, t'nin de x'e göre kısmi türevine bakıyorum.
Biraz önce yaptığımız ispatı tekrardan soru üzerinde yaparsak daha net anlaşılır. Şimdi benim elimde x eşittir e üzeri t ise dx eşittir e üzeri t dt'dir. Peki dt bölü dx'im ne oldu? E üzeri eksi t oldu. O zaman ben şuraya yazabilir miyim bunu? Eşittir e üzeri eksi t dy bölü dt yazıyorum. Birincisini bulduk. İkincisine gelelim. İkincisi neydi? D kare y bölü dx kare, yani benim ikinci mertebeden türevimdi. Bunu hesaplayalım. O zaman bu d bölü dx dy bölü dx'tir tanımdan. D bölü dx parantez içinde e, ne yazacağız buraya? E üzeri eksi t dy bölü dt şeklinde yazacağız. Şimdi ben buradan eşittir diyorum. Önce x'e göre türev ya. Önce t'ye göre türevini alayım, sonra t'den x'e göre türevini alayım. D bölü dt, bu iç, içerideki ifadenin önce zincir kuralı uyguladım. T'ye göre türevini aldım. T'ye göre türevinden sonra dt bölü dx yazdım. Dt bölü dx'im yine e üzeri eksi t idi. Şimdi burada neyimiz var? Çarpım durumunda ifademiz var. O halde eşittir diyorum. Birincinin türevi e üzeri eksi t'nin türevi eksi e üzeri eksi t çarpı ikinci değil mi? <coughs> Dy bölü dt oldu. Artı, aha bir de şurada e üzeri eksi t'miz var. Çünkü o artık bir katsayı olarak devam edecek. Onu unutmayalım. Artı birinciyi aynen yazdım. E üzeri eksi t. Ve ikincinin türevini aldım. D bölü dt dy bölü dt yazdım. Ve şuradaki e üzeri eksi t ifadesini de yazdım. Buradan ne geldi arkadaşlar? Eksi e üzeri eksi iki t geldi. Dy bölü dt. Şuradan artı e üzeri eksi iki t. Şu ifade bize neyi veriyor? D kare y bölü d t kareyi veriyor. Şimdi ben ikinci mertebeden türevimi de elde etmiş oldum. Evet.
Şimdi baktığımız zaman bu benim ikinci mertebeden türevimse y iki üssü eşittir eksi e üzeri eksi, hat, e üzeri eksi iki t'ye mi alsam? Artı e üzeri eksi iki t'ye aldım. Yani e, bu, şuradan d kare y bölü d t kare eksi dy bölü dt ifadesi geldi. E üzeri eksi iki t bana neyi veriyor? Bakın şuradan baktığımız zaman x üzeri eksi iki e üzeri eksi iki t'yi verir değil mi? Ya da ben bunu her tarafa böldüğüm zaman x kare y iki üssü bana neyi verecek? Direkt d kare y bölü d t kare eksi dy bölü dt'yi ne yaptı? Verdi. Bakın birinci ifadeyi bulduk. X çarpı y üssü bana ne veriyor? Aslında onu da şuradan elde edebilirim. Oraya da başka bir kalem kullanalım. Hı. Ee, e üzeri eksi t'miz aslında bizim nedir? E üzeri eksi t'miz x üzeri eksi birdir. Ya da her tarafı bölmüş olsam ben şuradan e üzeri t dy bölü dx eşittir dy bölü dt'dir. Bu ifadede neydi? X'ti. X çarpı şu da y üssüydü. X çarpı y üssü eşittir dy bölü dt'yi veriyor. Bunun yerine de ben dy bölü dt yazacağım. Tamam. Şimdi biz aslında denklemi bir şekilde ne yaptık? Oluşturduk. Şöyle çizelim. Şimdi yazıyorum. X kare çarpı y üssü yerine yazdım. D kare y bölü d t kare eksi dy bölü dt. Artı x y üssü yerine dy bölü dt yazdım. Artı, pardon, eksi a kare y eşittir sıfır elde ettim. Ne oldu denklemim? D kare y bölü d t kare eksi a kare y eşittir sıfır oldu. Biz bunun çözümünü bulabilir miyiz? Çok rahat buluruz bence çözümünü. Biz ne yapıyorduk? Y eşittir e üzeri lambda t dönüşümünü arıyorduk ya. Yani aslında ben y eşittir artık e üzeri lambda t değil de e üzeri lambda x değil de y eşittir e üzeri lambda t dönüşümü arayacağım. Önceden e üzeri lambda x dönüşümü arıyordum. Şimdi e üzeri lambda t dönüşümü aradığım zaman karakteristik denklemim ne olur benim? Lambda kare eksi a kare eşittir sıfır olur. Lambda eksi a, lambda artı a eşittir sıfır ise lambda birim a oldu. Lambda iki de eksi a oldu.
Şimdi bakalım lambda bir eşittir A oldu. Lambda iki de eksi A oldu. O zaman benim y bir çözümüm ne oldu? E üzeri A T oldu. Y iki çözümümde ne oldu buradan? E üzeri eksi A T oldu. Çünkü E üzeri lambda T biçiminde çözümleri aramıştık. Genel çözüm ne oldu? Genel çözüm y eşittir C bir çarpı E üzeri A T artı C iki çarpı E üzeri eksi A T dönüşümünü bize verdi. Şimdi buradan biz bir de ne dönüşümü yapmıştık? E üzeri T, E üzeri T eşittir X dönüşümü yapmıştık. Ben şöyle yazsam y'yi y eşittir C bir çarpı E üzeri t'nin a'ncı kuvveti artı C iki E üzeri t'nin eksi a'ncı kuvveti. E üzeri t de x miydi? Evet. C bir çarpı x üzeri a artı C iki çarpı x üzeri eksi a'yı verdi. Demek ki benim arkadaşlar genel çözümüm y eşittir C bir çarpı x üzeri a artı C iki çarpı x üzeri eksi a oldu. Evet, bu bizim çözümümüzü ne yaptı? Verdi. Şimdi e, demek ki biz önce ne yaptık? Diferansiyel Cauchy Euler'den nereye geldik? Euler'den. Hangi dönüşümü yaptık? X eşittir e üzeri t ile e, yüksek ikinci mertebeden sabit katsayılı denkleme geldik, değil mi? Sabit katsayılı ikinci mertebe sabit katsayılı dif denkleme geldik. Buradan nereye geldik? Buradan da bunu çözdük. Genel çözüm elde edildi. Sonra genel çözüm elde edildi. Sonra ne dönüşümü yapıldı? Tekrar x eşittir e üzeri t ile Cauchy Euler'in çözümü bulundu, değil mi? Cauchy Euler'den bu dönüşümü yaptım. İkinci mertebeden sabit katsayı diferansiyel denklem elde ettim. Onun yardımıyla genel çözümü buldum. Genel çözümde tekrar x eşittir e üzeri eksi t dönüşümü yaparak Cauchy Euler diferansiyel denklemini çözmüş oldum. Şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir çözümümüz var. Onu da şöyle mor kalemle yazıyorum.
Y eşittir x, x üzeri lambda ile lambda ile d'yi çözebilirsiniz. Diferansiyel denklemin çözümünü elde edebilirsiniz. Cauchy Euler çözümünü elde edersiniz. Çözümü elde edilir. Benim çözümüm diferansiyel denkleme tekrar dönüp bakıyorum. X kare y iki üssü artı x y üssü eksi a kare y. Ben ne dedim? Y eşittir x üzeri lambda dönüşümü dedim değil mi? Y eşittir x üzeri lambda. Y'nin ikinci mertebeden türevi ne olur? Y'nin birinci mertebeden türevi lambda çarpı x üzeri lambda eksi bir. Y'nin ikinci mertebeden türevi lambda çarpı lambda eksi bir x üzeri lambda eksi iki oldu. Getirdim yerine yazdım. X karem y iki üssü yerine lambda çarpı lambda eksi bir x üzeri lambda eksi iki oldu. Artı x çarpı y üssü yerine lambda çarpı x üzeri lambda eksi bir oldu. Eksi a kare x üzeri lambda eşittir sıfır oldu. Şununla şunu düşündüğümüz zaman x üzeri lambdayı bana verdi. Bununla bunu düşündüğümüz zaman o da bana x üzeri lambdayı verdi. Ve x üzeri lambda burada da mevcut. O zaman ben x üzeri lambda parantezini aldığım zaman şöyle bir parantez açtım. Lambda çarpı lambda eksi bir artı lambda eksi a kare eşittir sıfır elde ettim. Şu ifade sıfırdan farklı olduğuna göre şurası ne olur bir kere? Lambda kare eksi lambda artı lambda eksi a kare olur. O da nedir? Sıfıra eşittir. Yani biz direkt lambda kare eksi a kare eşittir sıfır olduğunu bulduk. Şimdi şurası arkadaşlar, bakın şu, şu denklemim benim şurası. Bununla şu bulduğum denklem aynı. Gördüğünüz gibi. Yani siz şimdi biz burada dönüşümlerini yaptık. Niye bu şekilde yaptık? İnceledik, türevlerini aldık, yazdık, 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 yazdık. İkinci mertebeden türevini yazdık. Sonra geldik şöyle bir diferansiyel denklem elde ettik. Ondan sonra şuraya geldik. E üzeri lambda t şeklinde dönüşüm aradık. Karakteristik polinomunu bulduk. Karakteristik polinomlarımız ikisinde de aynıymış.
x bir e, bu nedir? Lambda bir eşittir a, lambda iki eşittir eksi a. E, buradan ne yaparız? Lambdayı bulduğumuz zaman direkt x üzeri x üzeri lambda şeklinde çözüm aramıştım ya ben. Direkt buradan x üzeri a ve x üzeri eksi a şeklinde çözümü elde edip e, lineer kombinasyon şeklinde yazabilirim. Eğer kafanız karışırsa orada lambdamız e, kompleks kök olursa sanki şuraya kadar gelmişsiniz de şu karakteristik kökle bu aynı ya. Sanki buraya gelmişsiniz. Buradan gelin e üzeri lambda t dönüşümü yapmış gibi düşünün. E, köklerini o şekilde yerleştirin. Genel çözümü bulun. T cinsinden bu şekilde genel çözümü bulun. Tekrar e üzeri t eşittir x ile e, şuraya dönüş yapabilirsiniz. Yani e, böyle başlayıp başladıktan sonra amaç karakteristik denkleme kadar gelin. Geldikten sonra sanki x eşittir e üzeri t dönüşümü yapmış gibi de ondan sonra devam edebilirsiniz. Bu da sizin için önemli bir püf noktası olsun. İki şekilde de denklemi ne yapabilirsiniz? Çözebilirsiniz.